Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün sizlere yine bir kitaptavsiye videoyla geldim. Bugün sizlere tavsiye edeceğim kitap e, Derman Bayladı'nın yazmış olduğu Aşksız ve Yalnız. Kitap, e, kitabın konusu bir adamın çocukluktan e, belli bir yaşa kadar olan hayat hikayesi. Kitabın içindeki karakterimiz e, biraz böyle e, gel git yaşayan bir insan. Hayatıyla ilgili, kalbiyle ilgili sürekli e, gel git yaşayan bir insan. Yani özet olarak kitabımız çok güzel. Ben okurken çok keyif alıyorum. Şu an okumaya devam ediyorum hala. Hatta birkaç sayfasını sizinle birlikte okuyacağım. Hem videoyu biraz uzun tutmak açısından hem de kitap hakkında daha bir fikir sahibi olun diye. Evet. Önce arka kısmındaki özetini okuyayım. Sevmedin, sevildin, sevdin, sevilmedin. Bu senin alın yazın mı dersin? Bugüne kadar ki kırk yıllık yaşamın çocukluğundan başlayarak otuz yılı aşkı, sevgiyi aramakla geçti. otuz yılı hep aşkı, sevgiyi aramakla geçti ama bir türlü ruh ikizini bulmayı başaramadın. Hani içtiğin suyun bile ayrı gitmediği çocukluk ve gençlik arkadaşların neredeler? Hepsi de evlenip çoluk Hepsi de evlenip çoluk çocuğa karıştı. Sense bir evliliği bile yürütmeyi başaramadın. Sen bu dünyadan göçtüğünde bütün bu mal mülk paralar kapanın elinde kalacak. Yalnız yaşadığın bu dünyadan yine yapayalnız gideceksin. Aşksız ve yalnız. Bütün yaşamı boyunca kararsız miras yedi Muharrem ve onu yine kendisiyle çatıştıran ikinci kişiliği diyor. Ee, daha henüz evlenip ayrıldığı aşamaya gelemedim ben. Hatta bugünkü e, bölümü sizinle okuyayım. Ee, bir çeyrek saat sonra o pavyondaydı. Sahneden uzakça bir masaya oturdu. Oysa on, ön taraflarda da boş yerler vardı. Ama biraz gerilerde olmayı yeğlemişti. Yeğlemek tercih etmek demek. E, bilmeyenler için e, bilgi geçeyim.
İçerisi pek öyle kalabalık sayılmazdı. Nereden bakılırsa yirmi ya da yirmi beş kişi ancak. Gözleriyle kadınları saydı. Hepsi o da yanlarında erkekleriyle. Yalnızca üç kadın. Muharrem daha fazla olacağını umuyordu. Garsonlara rakı ve fındık fıstık türünden çerez siparişi verdi. Karnını doyurmuştu çünkü. Ama canı hala içki çekiyordu. Siparişlerini beklerken sahnede şarkıcıyı dinlemeye koyuldu. Uzaktan loş ışıkların aydınlığında görebildiği kadarıyla. otuz beş yaşlarında olmalıydı kadın. Eğer tahminim doğruysa demek ki aşağı yukarı benim yaşımdadır diye geçirdi aklından. Günümüzün moda olmuş harcı alem şarkıları söylüyor. Sesi bence hiç fena sayılmaz. Ama gördüğüm kadarıyla usul, üslup falan hak getire. Gerçi burada herkesin kafası dumanlı olduğuna göre kim ne fark edecek ki? Usul, üslup arayan insanın burada ne işi var zaten? Ama biraz da usul çalışsaymış iyi olurmuş yine de. Yaptığı yoruma gülmekten kendini alamadım. İkinci kişiliğinden konuştuğunu duyumsuyordu şimdi. Us- usul çalışsaymış, yoruma bak. Sen buraya bir diva konseri izlemeye mi geldin Muharrem Efendi? Karşında bir Muazzez Abacı ya da Emel Sayın görmeyi beklemiyordun herhalde. Ya da daha eskilerden bir müzisyen. Müzeyyen Senar. Evet. Evet, videonun süresi doldu sanırım az önce. Çok özür dilerim. Cümlem yarım kaldı. Ee, dediğim gibi kitap çok güzel. Böyle hayat hikayesi sevenler için mutlaka tavsiye ediyorum. Ee, ben bir de şey söylemek istiyorum. Bu kitapları okumama vesile olan, bana kitap okuma alışkanlığını taze tutmamı sağlayan, babamın çok sevdiği abisi, benim çok sevdiğim amcama buradan çok sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Rabbim sayısını arttırsın inşallah. İsmini zikretmeyeyim. O kendisini biliyor. Ee, zaten e, kişi kendini bilir. Kendisine çok teşekkür ediyorum ve bu kitabı kesinlikle böyle hayat hikayesi sevenleriniz için kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, kanalıma abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.